Arkadaşlar merhabalar, Farkında Ol kanalına hoş geldiniz. Bu ara uzaktan eğitim süreciyle beraber birçok arkadaşın ödevine yardım ettim. Ee, ve birçok arkadaşta şu eksikliği gördüm. Ee, çoğu yazanlar ikinci ya da üçüncü sınıftı. Dördüncü sınıf yazan arkadaş çok nadir rastladım ama birçoğunuzda şu eksikliği gördüm. Plan hazırlamayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Plan hazırlamayı her öğretmenin e, bilmesi gerekiyor bence. Evet, artık eğitimhanede vesaire gibi sitelerde hazır planlar var ama bence sizin kendi plan, planınızın ya da kendi tasarladığınız etkinlik ya da ders düzeni olması bence daha güzel. E, çünkü savunmasını ve işleyişini daha kolay ve net yapabilirsiniz. Dördüncü sınıfa geçecek arkadaşlar için de öğretmenlik uygulaması, yani stajda çok işinize yarayacak. Ya da öğretmeniniz size diyecek ki hayat bilgisi dersi şu kazanımını al, bir ders planla. Mesela şunu yapıyorsunuz, işte diyorsunuz ki şunu yapılır, şöyle yapılır, böyle yapılır. Dersin adı ne? Bir plan yap. Böyle bir şekilde Word'de yazıyorsunuz. Böyle paragraflar halinde. Bu şekilde olmaz. Siz hocalarınıza göndereceksiniz ve hocalarınız inanın o ödevleri sevmeyecekler. Çünkü plan nerede? Hiç araştırmadın mı yahu? Bilmiyor musun? Öğrenmedin mi? Kitaplarda yazmıyor mu? Şeklinde geri dönüş sağlayabilirler. Ee, bakın kazanımlar, ünitelerin isimleri değişmiş olabilir. Çünkü ekranda görüyorsunuz bu planlar iki bin on altı yılında hazırlanmış. Yaklaşık dört yıl olmuş. Bunlar benim staj planlarım. Benim staj dosyam çok beğenildi ve e, dekana götürüldü arkadaşlar. Hocamız dekana götürdü. E, Gerçekten çok beğenmişti benim dosyamı. Evet, kısaca bahsetmek istiyorum. Örnek size yardımcı olması amacıyla sosyal bilgiler ve hayat bilgisi dersini aldım. Sosyal bilgiler dersiyle başlayalım. Bakın şu şekilde üniversitenizi yazıyorsunuz. Dersin planı kaçıncı haftaysa yazıyorsunuz. Bakın bölüm bir, bölüm iki e, ve bölüm üç şeklinde oluşur. üç bölümden oluşur planlar arkadaşlar. Birinci bölümde dersin e, konu alanı, ünite alanı, öğrenme alanları, e, işleyeceğin, işleyeceğiniz süreler yazar. İkinci bölümde kazanımlar, ünitelerdeki kavramlar, değerler, beceriler, bunlar artık birçoğu kalktı ama e, planda varsa talim terbiyeye girip öğretim planında kazanımlar, değerler ya da ilişkilendirmeler yazıyordur mutlaka. O kazanıma ait bir ilişkilendirme varsa bunları mutlaka işleyin, yazın arkadaşlar.
Öğrenme öğretme sürecinde kullandığınız yöntem ve teknikler, bunları kesinlikle yazıyorsunuz ve kullandığınız, sizin kullandığınız araç, gereç ve materyaller ve öğrencinin kullandığı araç, gereç, materyalleri yazıyorsunuz. Ve tabii ki de çok önemlidir bu. Birçoğumuz bunu gözden kaçırıyoruz. Kaynakça. Nereden, hangi kaynaktan aldınız? Aldığınız siteler ya da aldığınız kitabın yayını, sayfa sayısı vesaire, bunların hepsini yazmanız gerekiyor. Evet, artık öğrenme öğretme süreci de bölüm ikide yer alıyor. Burada e, dikkat çekme, güdüleme, hedeften haberdar etme, derse geçiş, e, dersin akışı, son olarak özet bölümü var ve en sonunda bölüm üçte de ölçme ve değerlendirme olur ve diğer derslerle ilişkilendirme. Bunları yazmanız gerekiyor. Ee, bir yere yükleyip linkini aslında farkında oldan paylaşabiliriz. Bunu hani örnek olması amacıyla size paylaşabilirim bunları. Yani size faydalanırsınız. Evet, ne demişim? Dersim sosyal bilgilermiş. Dördüncü sınıfa girmişim o hafta. Öğrenme alanı varmış. Şimdi artık üniteler var arkadaşlar. Ee, o zaman öğrenme alanları da vardı. Öğrenme alanları da vardı. Kültür ve miras. Ünitenin adı geçmişimi öğreniyormuş. Konu da bir lider doğuyormuş. Mustafa Kemal'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, şey e, doğuşunu anlatıyor. Rolünü. Evet, önerilen ders saat süresi iki ders saati, kırk dakika artı kırk dakika, bunu da yazmışım. Kazanım. Kazanımım neymiş? Kazanımım altıncı kazanımmış. O ünitenin altıncı kazanımıymış. Şöyle de yazabilirsiniz. Hatta daha sonra bunu da öğren- öğrenmiştim. dört nokta. Öğrenme alanı kaçmış? İkinci öğrenme alanı. dört nokta. İkinci öğrenme alanı nokta. Ünite kaçıncı? Üçüncü ünite. üç nokta. Kaçıncı kazanım? altı. dört nokta. Tabii bu yeni eklendi. Benim girdiğim dönemde yok. Sonra eklendi bu. dört nokta. İşte öğrenme alanı nokta, kaz, e, ünite nokta kazanım şeklinde de yazabilirsiniz. Ama artık e, kazanımların yanında yazıyor bu dört nokta üç nokta şeklinde. Bunları yazıyorsunuz. Bu kurallara göre yazıyorsunuz. Ünitede ne kavramlar varmış? Bu kavramları ben biz çıkartıyoruz arkadaşlar. Yani orada size doğrudan vermez. Ne kavramları varmış? Vereceğiniz kavramlar bağımsızlık, cumhuriyet, milli egemenlik ve milli kültür. Bu kavramları da mutlaka konu anlatımımızın içinde geçireceğiz. İşte beceriler ve değerler var. Bunlar yazıyordu zaten. Bunlar programlarımızda, o zamanın programında yazıyordu. Ara disiplinler vardı. Onlarla ilişkilendirme, bunlar da yazıyordu. Kullandığım ne kullanmışım? Soru cevap, anlatım ve gösteri yöntemi kullanmışım. Kullandığım materyaller benimkileri ayrı, öğrencilerinkini ayrı yazmışım. Akıllı tahta, harita, slide, kısa film, kitap, etkinlik kağıdı. Öğrenci ne kullanmış? Kitap ve kalem. Çok basit olmuş. Dördüncü sınıflarda çok basit anlatmışız.
Kullandığımız kaynakçaları yazmışız. Dikkat çekme. Bakın dikkat çekmeyi çok uzun uzun yazıyorsunuz. Hayır. Öğretmen küçücük bir hareketle bile dikkat çekebilir. Mesela ben e, müzik dersinde aday öğretmenlik videosunu da izleyin. Orada da var mesela, sizin işinize yarayacak çok şey var. Siz de öğretmen olacaksınız. Az çok ders işleyişiyle ilgili bir şeylerden bahsetmiştim. Dikkati çekme. İçeriye öğretmen dünya haritasıyla girilir. Bakın hep e, geniş zaman kullanacaksınız. İstenir, kullanılır. Bakın resmi planlarda kesinlikle bu şekilde ifadeler. Yapıldı, edildi yok arkadaşlar. Girilir, istenir. Kazanımların e, dili de budur mesela, dikkat ederseniz. İçeriye dünya haritası ile girilir. Girdim. Ne yaptım? Öğrenci baktı. Aa, öğretmenin elinde harita. Acaba ne yapacağız haritada? Dikkatini çektik mi? Evet, küçücük bir şey yaptım ya. Elimde bir harita alıp girdim. Yani birinci, ikinci sınıflara daha büyük şeyler yapmanız gerekiyor ama dördüncü sınıflar çok dikkatlidir artık. Böyle hani hemen kaparlar. Güdülemede ne demişim? Biraz güncel olaylardan bahsetmişim. O dönem Fırat Kalkanı ve Suriye İç Savaşı varmış. Bununla ilgili bir sohbet etmişim. İşte haberlerden aldıkları şu bu vesaire, şimdi bağlayacağım. Güdülemişim, merak ettirmişim. Konuyu anlamaları ve e, heveslenmeleri için bir şeyler yapmışım. Bir sohbet başlatmışım. Soru cevap falan yapmışız. Başlatılan sohbetten yola çıkarak ülkemizde yaşanmış savaşlarla ilgili bir tahminde bulunmalarını istemişim. Gün, ne yapmışım? Günümüzden geçmişe gitmişim. Bir teknik kullanmışım yani burada bir e, öğretim ilkesi kullanmışım. E, hem güncelliği kullanmışım hem de yakından uzağa geçmişten günümüze ilkesini kullanmışım. Ne yapmışım? E, şimdi bugünden geçmişteki Kurtuluş Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'na bağlayacağım şimdi. Oraya geçmişim. Gerçekten güdülendi artık çocuk. Hedeften haberdar etme. Evet, bizim hedefimiz neydi? Kazanımımız değil mi? Yani bugün ne öğreneceksiniz? Evet, çocuklara ne öğreteceksiniz? Bugün derste ne işleyeceğinizi mutlaka söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu Türkçe olsun, matematik olsun her derste geçerli. Müzikte bile. Alınan yanıtlardan yola çıkmışız ve öğrenciler kısa bir ifadeyle haberdar edildi. Mesela konuşma yapacaksınız. Tırnak ya da konuşma çizgisi kullanıp oranın önemli bir yer olduğunu vurgulamanız gerekiyor. Bakın ne yapmışım? Bir konuşma var. Bu şekilde ifadeleri kullanılır. Söyledim dememişim. İfadeleri kullanılır demişim. Çocuklar, ülkemizde yaşanan en mühim savaş Birinci Dünya Savaşı'ndan ve Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı mücadelesinden bugün size bahsedeceğiz. Ne yapmışım? Hedef. Hedef nedir? Kazanımım değil mi? Kazanımdan haberdar etmişim. Kısa ve öz ve net. Karman çorman dolandırmadan arkadaşlar. Net. Çok net ve güzel bir ifade bu.
Ve artık derse geçiş yapmışım. Öğrencilere hazırlanan slide gösterisi. Bakın slide gösterisi hazırlamışım. Şurada dosyamı da göstermek istiyorum. Bakın bir Kurtuluş Savaşı slaytı hazırlamışım. İnternetten de hazır bulabilirsiniz. Kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Bir slide, çocuklara görsel bir materyal sunmuşum. Mesela bakın resimler, arada sorular var. Haydi konuşalım bölümü yapmışım mesela. Sorular sormuşum. Atatürk hakkında mesela sonra hep sorularla biraz anlatmışım, biraz yorumlatmışım, biraz anlatmışım, biraz yorumlatmışım. Böyle büyük büyük puntolarla yazılan ne yapmışım arkadaşlar? Ee, bir slide hazırlamışım. Slide'ımı hazırlamışım, bitmiş. Sonra görsellerden yola çıkarak yorumlamaları istenmiş. Atatürk'ün öneminden bahsetmiş ve Atatürk Atatürk'ten bahsedilmişken eski kazanımına da ilişkilendirmişim. Atatürk'ün Hayatı adlı kısa bir film bulmuşum. Hemen yapıştırmışım oraya mesela. Sonra film izledikten sonra yine bir sohbet, yine bir soru cevap yöntemi yap, uygulamışım. Ve Atatürk'ün tekrar önemine değinmişim. Ve ne yapmışım? Birinci Dünya Savaşı'nı artık konuda anlatıp vermişim. Nedenleri ve üzerinde bir tartışma başlatmışım. Ee, bunlarla ilgili soru cevap tekniği kullanmışım. Konularım, yani e, bilgi metni okumuşum. Mesela bakın koyduğum slayttaki konuları da eklemişim ki öğretmenim slaytı açıp izlemek zorunda değil. Çünkü bir sürü öğrencinin dosyasına bakıyor. Burada hemen hangi konuları değindiğimden, değindiğimden bahsetmişim. Ve son olarak özet kısmı vardır. Ne demişim? Öğretmen konuyu toplayarak öğrencilere özet geçer. Son bir özet yapıyoruz. Son bir kez konuyu baştan sona çerçeveliyoruz. Bu özet kısmını da eklemeyi unutmuyoruz. Ve artık bölüm üçe geçiyoruz. Ölçme ve değerlendirme. Siz bir etkinlik kağıdı hazırlayabilirsiniz. Çocuklarla atıyorum drama yaptırabilirsiniz. Yani bu ucu çok açık. Bireysel değerlendirme, öz değerlendirme yapabilirsiniz. Akran değerlendirme formları yapabilirsiniz konuyla ilişkin. Ben ne yapmışım? Yorum almak amacıyla derse öz değerlendirme formu hazırlamışım. Onu da göstermek istiyorum size. Kendim hazırlamıştım bunu. Öz değerlendirme, katılıyorum, katılmıyorum şeklinde bir puanlama yok. Konuyu anlayıp anlamadığı. Konu hakkında önceden bilgi sahibiydim. Ön öğrenmelerini de görmek için. Öğretmenim güzel giriş yaptı. Atatürk hakkında bilmediklerimi öğrendim. Film bana çok zevk verdi. Mesela bununla ilgili katıldım, katılmadım şeklinde yazabilirsiniz. Böyle etkinlik kağıtları hazırlayabilirsiniz. Bunlar çok zor değil arkadaşlar. Bunlar kullanabiliyorsanız Word, Excel, bunlar çok kolay bir şekilde yapılabilir.
Sonra da derslerin diğer dersle, dersin diğer derslerle ilişkisinden de bahsetmişim. Ne yapmışım? Türkçe dersiyle ilişkili bir kazanım var demişim. Güzel ve temiz bir Türkçe ile kendini ifade eder kazanımıyla da ben bu dersi ilişkilendirdim demişim. Çünkü çocuğa soru cevap sordum. O da kendini bu kazanımla ilişkilendirdi demişim. Ve bu şekilde plan bitti arkadaşlar. Yani çok zor bir şey yok. Hayal gücünüz bu çok basit. Bu soru cevap gösteri tekniği kullanarak çok basit bir teknik. Evet, e, hayal gücünüzü geniş tutun. Bakın bu ikinci hafta ders planım. Siz bunu yaptıkça maalesef diğer planlarımı bulamadım. üç haftaya, dört haftaya erişebildim. Haftalar ilerledikçe altı şapka yöntemi, istasyon, drama tekniği, bunların hepsini, rol oynama, bunların hepsini kullanmaktan çekinmeyin. Çekinmeyin. Beyin fırtınası hepsini yapın arkadaşlar. Çekinmeyin ama şunu söyleyeyim, dolandırmayın. Direkt sade bir ifadeyle öğretmen sizi anlayacaktır. Çünkü o artık hoca, o bir profesör ya da dekan ya da doçent anlar. Ee, bununla ilgili de birkaç daha plan, e, videoları gelmesini istiyorsanız da yorum yazın. Türkçe ilk okuma yazma, onların da planlarını bulursam mutlaka ekleyeceğim. Umarım size e, faydalı bir video olmuştur. Bana ne zaman yazarsanız yazın şak diye hemen geri dönerim. Bunu da unutmayın. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.